Ben hayatımda ilk defa bu aracı gördüm yani.
Açıkla. Açıkla.
Neyi?
Birisi kapı zili gibi gülüyor amına.
Kapıları kontrol.
Harbi kapı zili gibi. Umut, Umut'a biri, Umut'a biri zile basıyor galiba. Cliff, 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 Cliff. Bak bak sana ışık görünüyor, bak ışık ışık görünmüyor.
Beyaz arkadaş, beyaz saçlı arkadaş şey, e, aracın anahtarını bana da verdi.
Ee, efendim anlamadım kaptanım.
Ben şunu bir çekeyim, geliyorum.
Siz beni zenci olduğum için zorbaladınız mı?
Hayır.
Oo, oo.
Bak bak.
Ona da her şeyim demişsin, bana ne kaldı? Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Tek bir söz söyleme, boş ver. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Öyle güzel gülme yeter. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Böyle bitecekmiş meğer.
Ben size, E, şimdi...
Başladı başladı. İkinci maçı.
İzlemiyor ki adam, burada tuttuğun için adam.
Ses kime değil açıkçası.
Memurum bir de şu arkadaşın arabasının plakası yok.
Ya.
Haberiniz olsun.
Neyse kanka.
Doje bildirdim.
Arabasının plakasını elli dolara elli dolara.
Kaptanım aranızda kalsın ama tamam mı?
Evet.
Kaptanım ben şimdi E M S'ten bir hanımefendiyle birazcık bir...
Çok bağırın, çok bağırın. Ben biz duyuyoruz ama.
Oh gülmekten var ya ağzım ağrı girdi ya.
Harbi benim de ağzım ağrı girdi ya.
Amınıza mı?
Ne?
Ne? Ne?
Ne?
Ne?
Ne? Ne diyor?
Ne diyor?
Chat.
Aa chat demişken bekle.
Burada niye Bir butterfly havada?
Chat, demişken dedi.
Chat.
Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Tek bir söz söyleme, boş ver. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Öyle güzel gülme yeter. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Böyle bitecekmiş meğer.